Herkese merhabalar. Yine yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere benim de çok sevdiğim, çok dekoratif bir bitki olan şans bambusu Lucky Bamboo'nun bakımını anlatacağım sizlerle. Bugün tesadüfen A101'e girmiştim. A101'de gördüm ben şans bambusunu. Ancak biraz geç gitmiştim ben. Sadece birkaç tane kalmıştı. Bulabildiklerimin en iyisi buydu. Hem aldım hem de sizlere bir video ile göstermek istedim. Ancak videoma başlamadan önce hatırlatmamı yapmak isterim. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ben daha önce de şans bambusu videosu çekmiştim. Takipçilerim hatırlarlar. Onun linkini de yukarı bırakıyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Şu an o bambum da büyüyor ancak ben geçici süreli farklı bir yerde olduğum için o bambumu gösteremiyorum size. Gördüğünüz gibi A101'e gelmişti. Aynı zamanda A101'de çok güzel farklı türde sukulentler de vardı. Para çiçeği, küçük tesbih çiçeği tarzı güzel sukulentler vardı. Ben bambu almak istedim. Benim de çok sevdiğim dekoratif bitkilerden bir tanesi şans bambusu, Lucky bamboo olarak da bilinir. Uzak Doğu Asya'nın tropikal bitkilerinden bir tanesidir. Biraz nemli ve ılık ortamları sever şans bambusu. Ve şans bambusu bakım olarak gerçekten çok kolay bir bambudur. Pek çok videomda söylüyorum ama gerçi çoğu bitki için kolaydır diye bahsediyorum. Ancak şans bambusunu bakmak gerçekten kolaydır. Ben çiçeklerime bakamıyorum, çürüyor, kuruyor, bu konuda beceriksizim diyenler için tam ideal bir çiçek. Hem dekoratif hem de bakımı çok kolay. Suda yetiştirebilirsiniz ya da güzel drenajlı bir toprağa da ekebilirsiniz. Aslında iki yöntem, iki görüş var. Genel olarak şans bambusunu suda yetiştirmek bana daha dekoratif geliyor. Ve daha hoş durduğuna inanıyorum. Bu yüzden ben suda yetiştiriyorum. Gördüğünüz gibi zaten böyle bir plastik çubukla birlikte satılıyor. Suyun içerisinde duruyor kurumaması için. Şimdi sizlerle birlikte bu plastik çubuğu koyacağız ve geçici süreli ben bir bardağın içerisine koyacağım. Biraz köklenince güzel bir vazo yapacağım. Şans bambusunu koyduğumuz su çok önemli. Koyduğumuz su içme suyu olabilir ya da çeşme suyu kullanacaksanız 2-3 gün dinlendirilmiş, kloru uçmuş su olması gerekiyor. Yani suyu koyduğunuz kabın ağzını açık bırakarak suyun klorunun uçmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde koyun çünkü klor genel olarak tüm bitkiler için biraz büyümesine zarar veriyor. Yeterince iyi büyüyemiyor.
Klorsuz dinlendirilmiş su olsun. Suyunu 15 günde bir değiştirin şans bambusunun. Çünkü uzun süre kaldığında koku yapabiliyor. Ancak bu konuda da farklı görüşler var. Bazı görüşler suyunun eksildikçe üzerine su dolması. Yani bir bataklık bitkisi olduğu için bu bulanmış sudan hoşlandığını söylüyor bazı görüşler. Ancak bu su da bir süre sonra koku yapıyor ve ev ortamında çok da hijyenik olmuyor bu durum. Öyle olduğu için siz 15 günde bir bambunun suyunu değiştirebilirsiniz. Suyunu değiştirdiğinizde de vazonusunun güzel bir şekilde yıkanması gerekebilir. Direkt bu şekilde suyun içerisine koyabilirsiniz ya da dekoratif güzel taşlar, deniz kabuğu tarzı şeyler bulursanız onun vazonun alt kısmına bunları doldurursanız şans bambusunu da içine ekersiniz. Hem dik durur hem de gerçekten çok hoş, çok dekoratif bir görünüm elde eder. Ve kökler de büyüdükçe etrafa salınır. Şans bambusu denmesinin Uzak Doğu'da şans getirdiğine inanılıyor bu bambunun. Böyle denmesinin sebebi de örneğin sayıları önemlidir şans bambusunda. İki sayı aşkı ifade ediyor. 3-6 arasındaki bambu sayısı genelde birden fazla bulundurulur evlerde. Dediğim gibi bu sebeplerden dolayı 3-6 arasında mutluluk getirdiğine inanılıyor. Mesela 5 bambunun servet, para getirdiğine inanılıyor. Daha birçok rakamların karşılıkları var. Açıkçası hepsini çok bilmediğim için söyleyemeyeceğim. Bambunun bulunması gereken ortama geldiğimizde ise bambu direkt güneş ışığını sevmez. Yani direkt güneş ışığı alan pencere önünde ya da dışarıda, balkonunuzda yetiştirmeye uygun bir bitki değil. Özellikle onu söyleyeyim, iç mekan bitkisidir. Evinizin iyi ışık alan aydınlık bir yeri ancak direkt güneş ışığı almayan bir yeri olacak. Aydınlığı sever, güneş ışığını sever ancak direkt sevmez. Bunun yanında kullandığımız sulama suyu çok aşırı soğuk su kullanmamamız gerekiyor. Biraz ılık su kullanmamız gerekiyor. Eğer toprakta yetiştireceksek, toprakta yetiştirmek de bir seçenek. Bol drenajlı, kumlu bir toprak olması gerekiyor. Yani fazla bambunun köklerinin rahatça ilerleyebileceği bir toprak olması gerekiyor. Yine bunun da sık sık sulanması gerekiyor. Çünkü bambu bir bataklık bitkisidir ve bol suyu sever. Şu şekilde ben şu plastik tıpayı çıkaracağım. Bunda önemli olan çıkarırken köklere zarar vermemek. Zaten bu hazır aldığımız bambularda çok fazla kök olmuyor gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere çoğaltılmasından da bahsedeceğim. Şimdilik şunu şu şekilde koyacağım. Dökülmesini istemiyorum.
Şöyle içine dökelim en iyisi. Dökülecek çünkü. Bu plastik tıpayı çıkarırken köklerinin zarar görmemesi önemli. Zaten birkaç tane kök var. Bu bambunun çoğaltılmasına geldiğinde ise çoğaltılması çok kolay. Direkt suya koyunca köklenmeye ve çoğalmaya başlıyor. Normalde bu dediğim gibi ben biraz geç gittiğim için çok fazla güzel bambu kalmamıştı. Hepsini bitirmişlerdi. Şuralarda küçük küçük dallar çıkar bu bambunun. O dallardan biraz daha gelişmiş olanlarını direkt elinizle kırıp suya koyarsanız suda köklenip kolayca çoğaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu da zaten bu şekilde suya konulmuş, köklenmiş. Şimdi biraz daha ben bu suda bekleteceğim. Köklenmesi arttıkça daha güzel, daha farklı bir vazoya, asıl koymam gereken vazosuna koyacağım. Büyümesine geldiğimizde ise eğer ortamlar, şartlar idealse ayda 2 santime kadar büyüyebiliyor. Bu bambunun daha iyi büyümesi için suyuna herhangi bir bitki besini, bitki gübresi ya da yumurta suyu gibi şeyler koymanızı tavsiye etmem. Bunlara gerek yok. Direkt suyun içerisine şu şekilde koyabilirsiniz. Bambunun hastalıklarına geldiğimizde ise zamanla gövdesi sararıp şu şekilde buranın içi boşalmaya başlayabilir bastırdığınızda. Bunun nedeni de karanlık bir ortamda, hiç güneş ışığı almayan, fazla gölge ortamda bulunması, suyunun düzenli değiştirilmemesi gibi etkenlerdir. Onun haricinde kolay kolay bambuya bir şey olmaz. Yani yıllarca evinizde kalabilir. Öyle kolayca kuruyan, çürüyen bir bitki de değildir. Bambu videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.